Merhaba arkadaşlar. Ben Bostanlı Sürücü Kursu'ndan Yakup Hoca. Size ehliyet aşamasında ya da şehir içi trafiğindeki kaygı, görüş ve bilgilerden size biraz aktarmak istiyorum tecrübelerimde. Öncelikle ehliyete kayıt olurken kursiyerlerimizden şunu görüyoruz. Başarılı olabilir miyim? Sınavları geçebilir miyim? Sınavları geçersem şehir içinde araç kullanabilir miyim? Tabii ki arkadaşlar, herkesin kullandığı gibi sizler de kullanabilirsiniz. Neden kullanamazsınız? Eğitimin yaşı yoktur arkadaşlar. Şahsıma 72 yaşında bir Hasan Bey'e, Hasan Akay diye bir arkadaşa A motosiklet ehliyeti verdik arkadaşlar yakın zamanda. 82 yaşında bir tane avukat beye şehir içi özel dersi verdim. Araç aldı ve kullanıyor şu anda gönül rahatlığıyla. Bunu aşamayız diye bir olay yok. Arkadaşlar, eğitimin yaşı yoktur. Eğitimin kalitesi vardır, seviyesi vardır. Önemli olan karşımızdaki kişiyi anlayıp onun seviyesine inebilmek, o seviyeyi kendi seviyemize yükseltmektir. Yani ne derler atalarımız? Çırak ustası kadar yetişir. Eğer siz iyi bir kurumu tercih ederseniz arkadaşlar, sizler de iyi bir sürücü olursunuz arkadaşlar. Eğitim deyip de geçmeyin arkadaşlar. Ben kendimden de örnek vereyim. Ben de ilerleyen bir yaşıma rağmen motosiklet ehliyetimi aldım, eğitimlerini aldım ve şu anda eğitmenliğini yapıyorum. Ve iyi seviyede de olduğumu düşünüyorum. Dolayısıyla aşamayacağınız hiçbir şey yok. Kesinlikle aşabilirsiniz. İyi bir eğitimle, iyi bir eğitmenle, iyi bir kurumla. Dolayısıyla hep iyileri tercih etmeniz lazım. Ama her iyinin de bir bedeli olduğunu unutmayın. Burada ilanlarda da gördüğünüz gibi böyle ucuza 300, 500, 700, 800 gibi fiyatlara şehir içi özel dersleri var. Maalesef. İşte Milli Eğitim'den sertifika aldım diyorlar. Yani bunlara kanmayın arkadaşlar. Ben burada kendi örneğimi yaşadım. Bir tane örnek anlatacak olursam, yakın zamanda bir tane direksiyon eğitmeni diye bir arkadaş geldi. Kendisine kurumuma kaydını yaptım. 5 gün kadar çalıştırdıktan sonra maalesef inanır mısınız, direksiyonla hiç alakalı hiçbir bilgisi ve becerisi yok. Ancak bu arkadaş diyor ki yıllarca ben şehir içi özel dersi verdim. Ya buna nasıl inanabilirsiniz? Nasıl güvenebilirsiniz? Ben kurumla inanamadım buna ve kaydını aldım. Ve dolayısıyla şu anda baktığımda tekrar sosyal medyasından hala şehir içi özel dersi verdiğini görüyorum. Yani burada hem paranız gidiyor, hem tecrübe zamanınız gidiyor ve aynı zamanda arkadaşlar yeterli eğitime, bilgiye sahip olmuyorsunuz. Yani bunlara mütama etmeyin arkadaşlar. Sonuçta yani her zaman bir kurumdan almanız size avantajdır. Sonuçta prosedürleri var. Kimse kaçak yapamaz ya da belirli aşamanın, belirli seviyenin altına inemez. Ama siz demin de izah ettiğim ya da verdiğim örnekte olduğu gibi yetersiz, işte milli eğitim sertifikalı diyerek piyasaya çıkan kendini bilmezler arkadaşlar ya da sosyal medyada reklamlar vererek ahtapot gibi böyle insanlara yapışan insanlardan uzak kalın. Yani bu insanlar şunu düşünüyorlar. Nasıl olsa ben evde oturuyorum, günlük 3 ders versem şu kadar ücret alırım. Onlar paranın peşindeler arkadaşlar. Yani sizin eğitiminizin peşinde değiller. Size de kendileri bilmiyor ki ne kadar size eğitim verebilsinler. Dolayısıyla bunlara mütama etmeyin arkadaşlar.
Kurumlara mütama edin. Sonuçta bizler Milli Eğitim Bakanlığı'na tabiiz. Ve aynı zamanda arkadaşlar biz sizlere fatura kesmek zorundayız. Yani biz yasal işlem yapmak zorundayız. Yasal işlem yapmamız için de gerçekten kaliteli hocalar çalıştırmak zorundayız. Ve bu kaliteli hocalar da size ne yapıyor arkadaşlar? Kısa sürede eğitimde başarı sağlıyorlar. Yani bunlar asla es geçemeyiz. Yani ben kendim de görüyorum. Evet, trafikten korkuyorum diyor. Trafiğe çıkarmıyorum ya da aradan geçebilir miyim? Araç sollarken korkuyorum gibi söylüyor. Ama bunların arkadaşlar inanın basit yöntemleri var. Bu yöntemleri size biz önce ne yapıyoruz? Araca bindiğimizde arkadaşlar seviyenizi görüyoruz. Nelerde eksik olduğunuzu görüyoruz. Sizin anlatmanıza gerek yok. Daha sonra bu eksik olduğunuz konularda arkadaşlar sizleri yetiştiriyoruz, gösteriyoruz ve ondan sonra uygulamaya koyuyoruz. İnanın kısa bir süre sonra sizleri trafikte görüyoruz ve arkamızdan ya da sağımızdan soldan kornaya basıp bize el salladığınızda bizler de mutlu oluyoruz, memnun oluyoruz yani. Sizlerle aynı trafikte karşılaşmak ve beraber araç kullanıyor olmak bize mutluluk veriyor arkadaşlar yani. Ve ben bunları bizzat yaşıyorum. Baktığımda Bostanlı'da ya da Karşıyaka bölgesinde inanın her apartmanda bir tane kursiyerimiz var bizim yani. Bu da ne demek oluyor? Demek ki iyi eğitim veriyoruz ve insanlar da bizi tercih ediyor arkadaşlar. Yani siz de bu konuda demiyorum hepiniz Bostanlı Sürücü Kursu'na gelin. Tabii ancak şunu diyorum, kesinlikle kurumları tercih edin. Yani kötü kurum yoktur arkadaşlar. Yani bireysel verenlere baktığınızda, kıyas ettiğinizde asla kötü kurum olamaz. Mutlaka belirli bir seviyeleri vardır ve olmak zorundadır arkadaşlar. Buna dikkat edin. Paranızı boşa harcamayın. Yani burada araç kullanabilir miyim ya da motosiklet kullanabilir miyim korkusunu bırakın. İyi kurumu nerededir? Onun da arayışına geçin arkadaşlar diye sizlere bir öğüt vermek istiyorum açıkçası. Yani bunlara dikkat ederseniz kesinlikle eğitimin yaşı yoktur. Eğitimi vardır. Eğitimin kalitesi vardır arkadaşlar. Eğitim göreceli değil, eğitim bir haktır arkadaşlar. Yani dolayısıyla nerede bulursak eğitimimizi alacağız. Eğitimden kaçmayacağız. Sizlere güzel sürüşler temenni ediyorum arkadaşlar. Gelirseniz kurumumuza da mutlaka yardımcı oluruz. İyi günler, iyi çalışmalar diliyorum.